Göreceksin fakir, göreceksin kardeşim. Ben senden daha güzel ev yapacağım, öyle göreceksin yani. Ben direkt başlıyorum şimdi.
Aa, birader güldürme beni birader. Güldürme Allah için ya. En güvenli evi ben yapacağım. Ben kazanacağım birader. Bak buna emin olabilirsin.
Sen bekle fakir. Sen bekle fakir. Var ya öyle güzel bir ev yapacağım ki kardeşim. Ağzına açık kalacak. O kadar güzel ev yapacağım. Fakir yani ya. <laughs> Vallahi sen bana yetişemeyeceksin bir de. Aşkım vallahi ben senin direkt etrafını sarıyorum yani. Haberin olsun, böyle güzel güzel bir ev yapmayı planlıyorum açıkçası. Böyle çok güvenli. Böyle kimsenin giremeyeceği böyle aşırı güzel böyle obsidyen obsidyen yapalım arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmasın. Siz de videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin ve kanalıma abone olun abicim. Çabuk yani çabuk arkadaşlar. Bir izleyenlerin sadece %4'ü abone oluyormuş arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenenler ve kanala abone olan arkadaşlar Lamborghini olur. Amin abicim, Lamborghini'niz olsun arkadaşlar ya. Çabuk yani çabuk arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Lamborghini'niz olsun abim. Daha ne istiyorsunuz yani? En iyi en güzel arabalardan bir tanesi arkadaşlar yani var ya. Arkadaşlar oldu. Biz hızlı başladık abicim. Biz harbi hızlı başladık arkadaşlar. Ha, biz normalde bu kadar hızlı başlamazdık da. Abi yetişmemiz lazım abi. Yetişmemiz lazım var ya.
Aşkım sen rahat ol. Sen niye bu kadar acele ediyorsun ya? Tamam bir şey olmaz. Ben yardım edeyim yani. Yardım edeceğim bir şey var mı?
Hayır aşkım, yardım edeceğin hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok yani. Ben takır takır bunları halleder koyarım yani. Sen hiç dert etme. Sen hiç dert etme açıkçası. Şöyle iki blok da koyduk arkadaşlar, tamam mı? Biz en iyisi abicim şöyle yapalım arkadaşlar. Olacak gibi biz sihirli baltamızı kullanalım arkadaşlar ya. Şöyle vallahi hızlı bir şekilde arkadaşlar duvarımızı yazdık vallahi. Hoppala obsidiyenimizi yazalım arkadaşlar. Tamamdır abicim vallahi. Şöyle daha iyi oldu abicim vallahi, daha iyi oldu. Çünkü bitecek gibi durmuyordu abicim. Şimdi şunu da şöyle şuradan arkadaşlar aldık. Şimdi hızlı bir şekilde şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Niye hoppala tamamdır abicim, oldu valla. Oldu arkadaşlar, girişi böyle yani, buraya demir kapı yapacağım. Buraya böyle cam, buraya böyle cam. Aşkım arkada şöyle bir şuraya cam. Ve hapishane evi gibi olacak. Özür dilerim ama elimizden gelen bu yani. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen ev bu yani. Harbi oldu vallahi, oldu abicim. Demir böyle şeyleri koydu, parmaklıkları koydu. Fakir seninki nasıl gidiyor kardeşim vallahi ben evi çoktan yaptım. Vallahi şimdi dışarısını yapacağım var ya, çok güzel güvenli bir ev yaptım fakir yani ben ya. Vallahi sen benimkinden güzel yapamayacaksın kardeşim. Eminim ben buna, eminim yani.
Göreceğiz birader göreceğiz var ya senden daha güzel ev yapacağım birader. Buna emin olabilirsin sen yani. Ha, var ya o kadar güzel ev yapacağım ki ağzın açık kalacak birader ya. Keşke ben de yapsaydım bu kadar güzel ev falan diyeceksin sen.
Yine hayallere dalmışsın diyorum kardeşim. Yine hayallere dalmışsın diyorum. Başka bir şey demiyorum fakir yani. Şöyle arkadaşlar şurayı temizleyelim abicim. Burayı temizleyelim yani. Burası bize çok sıkıntı çıkaracak. Bir dakika, o şeyimiz nerede bizim abicim? Şunlar mıydı? Yok burada değildi. O zaman tamam burada olması lazım. Böyle abicim şu bizim neydi ya? Adını unuttum arkadaşlar. Bir adı vardı da ha şunlar arkadaşlar yani. Şunun abicim Türkçesini unuttuk resmen arkadaşlar ya. Şurayı temizleyelim abicim. Sonra burası yanıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Sonra böyle lavlar falan şey yapıyor, fışkırıyor yani. Olmaz abicim öyle. Olmaz abicim öyle. Allah yanlışlıkla şurayı da kırdık abicim ya. Yanlışlıkla şurayı da kırdık. Şurayı da temizleyelim arkadaşlar biz. Tamamdır. Hoppala hoppala hop. Tamam abicim. Vallahi daha iyi oldu arkadaşlar açıkçası. Şöyle şurayı Allah burada bir tane fidan kalmış. Tamamdır. Vallahi dışarısını temizledik arkadaşlar. Hatta fakir gidin şeyine bakmadan şöyle şurayı temizledik bir tamam. Abicim şimdi var ya arkadaşlar. Şimdi var ya burası duracak. Buradan abicim şuraya şöyle lavla şey çekeceğiz arkadaşlar. Yani mesela hoppala.
Lava abicim. Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Vallahi hop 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 tamamdır abicim. Şimdi şöyle yapacağız. Vallahi abicim burayı seçtim inşallah. Tamamdır. Tamam, burayı seçmişim. Burayı kendim bile koyarım arkadaşlar. Pop yazmak yani hiç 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 gerek yok abicim buna açıkçası. Şöyle şurayı da kendimiz koyduk. Allah bak yanlış yaptık abicim. Bak abicim bir iki dakika manuel yapayım dedim. Yanlış yaptım arkadaşlar. Yanlış yaptım ya. Hatta biz niye böyle yapıyoruz ki? Şurayı al abicim. Burayı direkt kapat arkadaşlar. Yanlardan herhangi bir çıkış olmaz en azından. Tamam abicim, daha iyi oldu açıkçası. Daha iyi oldu. Şimdi şöyle arkadaşlar şuradan tekrar alalım abicim biz şurayı. Tamamdır. Şöyle tamam. Şimdi şuradan şöyle burayı alsak. Bir dakika. Burayı aldım. Sonrasında burayı aldım. Tamamdır. Daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar şurayı da şöyle alalım. Abicim var ya harbi çok hızlı yapıyorum arkadaşlar. Allah bir dakika. İleriye girdik, içine girdik, içine girdik de. Hiç de sıkıntı değil abicim. Aa bak yanlışlıkla şey yaptık. Yanlışlıkla burayı yüksek yaptık abicim. Allah bir dakika uçamadım yani. Şöyle o zaman bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen burayı bir sıfırlayalım abi. Burayı hemen bir sıfırlayalım. Allah alamıyoruz abicim burayı. Burayı böyle kaldı arkadaşlar. Buraya böyle kaldı da. Oğlum ben o zaman böyle yaparım. Bak yine yanlış koydum. Bak sen en iyisi git tamam mı? Sen gel, sen git, sen gel, tamamdır. Böyle daha iyi abicim. Şurayı şöyle seçelim arkadaşlar. Güzel gözüksün abicim. Anladınız mı yani? En azından güzel gözüksün arkadaşlar şöyle. Allah bir dakika niye olmadı? Tamam şimdi olur arkadaşlar. Şimdi oldu. Şimdi şöyle şurayı seçtim. Sonra burayı da seçtim arkadaşlar. Tamamdır. Hoppala tamam abicim oldu vallahi. Vallahi güzelce yaptım arkadaşlar. Şu girişini çok güzel yaptım. Şimdi arkadaşlar kapıma kesinlikle bir giriş lazım yani doğal olarak bir giriş lazım bize. Ama arkadaşlar buraya da şöyle bir kapatsak. Bak yanlışlıkla burayı kapattık. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar bize en iyisi tekrardan. Tamam abicim şimdi şey yapacağız arkadaşlar şuraya. Abicim o nerede, o nerede, o nerede? Hızlı bir şekilde o şeyi bulmam lazım. İşte bulmam lazım. Şu abicim ha bulduk vallahi. Bulduk arkadaşlar açıkçası. Şimdi şöyle arkadaşlar kendi alanımızın dışına çıkmadan bak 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 direkt yanıyor arkadaşlar. Direkt yanıyor abicim. Hiç fark etmiyor açıkçası. Bir dakika şurada şöyle şuraya şuraya şöyle kapattık abicim tamam mı? Böyle şurayı da kapatalım arkadaşlar. Abi en güvenli evi ben yaptım arkadaşlar. Eminim yani kesin ben yapmışımdır güvenli evi. Bir dakika o zaman. Hoppala tamam. Bu hiç düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Bu hiç düşündüğüm gibi olmadı açıkçası. Yok yok bunu kırmayacağız. Bunu kırmayacağız. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar şöyle. Tamam. Şimdi şuradan sınırdan koyacağız bunları abicim. Hatta şurası boş kalıyor. Hatta böyle bunları koyalım arkadaşlar biz tekrardan. Allah bir dakika olmadı ya. Olmadı. Niye böyle oldu ya?
Aa birader ne oldu Allah Allah yine bir şey kesin yapamadım var ya yardım lazımsa geleyim mi birader? Yani sen pek anlama ya bu tarz şeylerden. <laughs> Yani yardım lazımsa hiç sıkıntı yok birader gelirim ben sen dert etme var ya.
Değil kardeşim değil. Yardım falan lazım değil. Fakir yardım falan lazım değil kardeşim bize. Takır takır yapıyorum vallahi ben. Allah Allah. Ben gayet de güzel yapıyorum arkadaşlar. Değil mi yani? Yorumları yazın arkadaşlar. Size şu an fakirin kim yoksa benimki mi abicim? Bence benimki yani. Fakiri bunları pek koymaz abicim. Hiç düşünmüyorum fakir bu tarz koyacağım şeyleri yani. Hiç aklımın ucundan geçmez arkadaşlar fakir bu tarz şeyleri koymak yani. Şöyle şunu da koyduk arkadaşlar. Tamamdır.
Tamam abicim böyle güzel oldu valla. Şurada şöyle kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musunuz abi? Buraya da şu tarz bir çit şey yapalım. Geçiş yapalım arkadaşlar şöyle. Allah tamam böyle de şuraya da yaptık mı arkadaşlar? Daha iyi oldu abicim burası. Daha iyi oldu açıkçası. Şurası da lavlı zaten. İçeriye girecek. Direkt buradan evet girebiliyor abicim. Ama burada da şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar şimdi biz. Demir kapımızı aldık. Koyduk. Tamamdır abicim. Şuradan bir tane de şöyle butonumuzu koyalım arkadaşlar. Allah bir dakika. Ben nerede o? Allah Allah. Düğme düğme abicim. Ne butonu abicim? Düğme olacak ya. Şöyle de şu düğmeden koyduk arkadaşlar şuraya, tamam mı? Vallahi bunu koyduk. Vallahi aşkım sen de kusura bakma, seni burada bekletiyoruz da. Lazım yani bekletmek. Kusura bakma sen de ya. Vallahi bak çok güzel oluyor dışı. Bitiyor yani. Şuralar yanıyor. Buralar yansın abicim. Gram önemli değil oraların yanması yani. Vallahi tamam arkadaşlar bizimki bitti açıkçası. Bizimki gitti, sıra içindeyiz yani biz şimdi var ya arkadaşlar şunları elimize atalım abicim. Böyle hoppala şöyle hızlı bir tane yatak koyalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şöyle hop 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 bir tane çalışma masası koyalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tam bir yaşam alanı yapmam lazım abicim. Hatta çalışma masasını böyle koyalım arkadaşlar. Fırın koyalım. Hatta bir tane buzdolabı koyalım. Şöyle fırın koyduk abicim. Bir tane şuraya fırını şuraya koysun arkadaşlar. Böyle şurada bir tane buzdolabı koyalım arkadaşlar. Biz en iyisi şuraya bir buzdolabı koyalım. Vallahi buzdolabı güzel olur abicim de. Tamamdır. Buzdolabımız nerede bizim? Tamamdır arkadaşlar. Şöyle buzdolabını bir tane koyduk abicim. Vallahi çok boş olacak. Aşkım, özür dilerim de. Yapacak bir şey yok yani ya. Var ya bunu idare edeceğiz birkaç gün artık. Vallahi tamamdır. Televizyonu direkt bunun karşısına koydum. Abicim şuradan vallahi bir tane de ben halı alırım arkadaşlar, tamam mı? Efsane ötesi olur abicim. Tadından da yenmez arkadaşlar açıkçası yani. Şöyle şuraya koyalım. Aa, yok abi bilek olsun vallahi bilek, vallahi bilek daha iyi abicim. Şöyle hop bir dakika tamamdır. Şuraya oluyor mu? Şuraya da koyalım. Şuraya oluyor mu? Şuraya da koyalım. Bir dakika öyle oluyorsa her yere. Şöyle buraya koyduk. Buraya da koyalım abicim biraz da koyabiliyorsak. Buraya koyabiliyoruz. Yok buraya koyamıyoruz arkadaşlar. Buraya koyamıyoruz. Sağlık olsun abicim. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Böyle oldu yani abicim. Bence güzel oldu. Yatak içime girmiş. Tamamdır arkadaşlar. Bitti bizim aşkım. Sence nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş aşkım, çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Her zamanki gibi çok güzel yapmışsın yine.
Teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim. Klasik ben yani ya. Klasik ben her zamanki gibi ben yani. Fakir bizimki bitti kardeşim. Hadi sen de bitir artık ya. Allah Allah.
Bitiyor birader işte bitiyor Allah Allah. 2 dakika beklese öleceksin sanki birader var ya sen de ne yapıyorsun var ya bazı şeyleri ya. Vallahi aşkım şunları da şöyle koyuyorum. Şöyle şunları koyalım valla. Çok güzel oluyor arkadaşlar bizdeki var ya, var ya birader beni geçemeyecek arkadaşlar. Çok da üzülecek de. Neyse sağlık olsun ya. Böyle bunları da koyduk. Şimdi şöyle ben karşıda üçlü almışım. Böyle üçlü de koyduk arkadaşlar bunları. Vallahi çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle şunları da seçtik arkadaşlar tamamdır. Buradan Allah kum kaçtı ya. Kum neydi abicim? 12 tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle hop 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 hop. Hoppala vallahi oldu arkadaşlar. Plaj tarzı mis gibi oldu arkadaşlar ya. Şöyle şimdi şurada kaktüslerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle kaktüslerimizi koyalım. Oo vallahi doluyor. Vallahi doluyor. Şöyle şunları da koyduk. Kaktüsler de bir değişik kaktüs ya var ya. Yeni nesil kaktüsler de amma garip arkadaşlar yani.
Şöyle şunları da koyduk mu? Vallahi aşkım bizimki bitti gitti açıkçası var ya, çok da güzel oldu. Birader ikinden de güzel yaptım eminim yani var ya, birader kesin benden kötü yaptı arkadaşlar. Vallahi yorumlara yazın arkadaşlar. Birader mi yoksa ben mi yani abicim var ya, kesin ben arkadaşlar, kesin ben yani ya. Vallahi birader benimki de bitti. İki kaldı şu an.
Ay aşkım gerçekten sen de çok güzel yaptın yani. Sen de çok güzel yaptın ya. Var ya elini kolunu nasıl oluyor? Gerçekten seninki de çok güzel olmuş fakir. Bence sen kazanırsın yani ya. Bence sen kazanırsın. Ya biz kazanacağız yani. Biz kazanacağız. Var ya, en güvenli ev bizimki.
Aynen öyle, aynen öyle. En güzel bizimki yani var ya, bizimkinden daha güzel bulunamaz bence yani. Şöyle şurada cam alalım. Şuraya süs olarak cam koyacaktım, vazgeçtim şu an yani açıkçası. Buradan şöyle saatimizi alalım. İçeriği güzelce süsleyeyim yani. Süsleyeyim böyle içeriği. Televizyonumuz o var ya. Hatta şunu şöyle koyduk mu? Bunu da böyle koyduk. Tavan yok. Tavanı da koyarız abi o zaman, hiç sıkıntı yok. Tavanı da koyarız şöyle. Hoppala vallahi tamamdır. Bunu da aldık şöyle şuradan da bunu da koyduk. Ve kaçmış 20. Bunu buradan aldık. Bunu da böyle buradan aldık. Tamamdır vallahi hop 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 hop. Allah dur şöyle olacak vallahi bu. Vallahi mis gibi de oldu açıkçası var ya, mis gibi de oldu yani. Buraya bir şeyler koyalım yani, şurada boş kalmasın şöyle. Böyle buradan buraya koyduk tamamdır. Şuradan da böyle buraya bundan koyalım valla. Mis gibi de oldu şuraya var ya, bir tane de halı koyalım tam ortaya böyle var ya, şundan koysak yeter herhalde ya. Vallahi bakalım şöyle. Vallahi oldu var ya, bizimki de güzel oldu ya. Kesin biz kazanacağız yani, kesin biz kazanacağız.
Vallahi kardeşim sen de bitirdiğine göre artık kaldırıyorum açıkçası ben ya. Vallahi şöyle arkadaşlar şunu alalım abicim. Sihirli baltamızı alalım arkadaşlar bir şekilde tekrardan. Şunları koyalım abicim. Vallahi fakirinkini çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum yani. Şöyle set 0 yaptık mı? Oo fakir sen ne yaptın kardeşim? Sen ne yaptın böyle ya? Vallahi seninki hiç de korunaklı olmamış. Kaktüsler falan koymuşsun. Vallahi böyle obsidyenli böyle yaptım var ya, böyle içeriği açalım arkadaşlar. Şöyle içeriği göstereyim. Allah bir dakika. Şu içeriği açalım yani. Vallahi içerisi de böyle fakir benimkinin. Gel kardeşim gel gel yani. De seninkine bak kardeşim. Bu ne böyle fakir? Bu ne böyle? İçerisi güzel olmuş da. Cam koymuşsun ya. Bir şey olsa camı kırmakta ne var? Al cam kırdım. Bitti kardeşim yani. Vallahi olmamış yani bu yönden ya. Bence ben kazanacağım da yorumlar belirleyecek yani.
Göreceğiz birader, göreceğiz. Kesin biz kazanacağız birader, göreceksin.
Ya evet ya kesin biz kazanırız. Bak göreceksin biz kazanacağız. Göreceksin yorumlarda bizi seçecekler. Bak kesin biz kazanacağız değil mi arkadaşlar? Yazın yorumlara yazın. Eirax Zeynep kazandı arkadaşlar.
Allah öyle yani. Kesin biz kazanırız. Kesin biz kazanırız. Neyse arkadaşlar bu kitabı korusun siz de eğer diyor beğenirseniz hızlı bir şeyle şu an kanalıma abone olabilirsiniz. Sakın arkadaşlar kanalıma abone olmayı açın abicim. Bu fakirin evi. Bu da bizim evimiz abicim. Güvenli evimiz yani. Bence bizimki kat kat daha iyi abicim. Bakın burada böyle alevler malevler yanıyor abicim, böyle yanıyor. Bu kitabı korusun arkadaşlar siz de eğer videoyu beğenirseniz hızlı bir şekilde şu an kanalıma abone olmayı açın abicim. Çabuk yani arkadaşlar çabuk. Kanalıma abone olmayı açın abicim. Şu an sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onu tıklayın tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. O videoları tıklayın abicim çabuk tıklayın yani. Tıkla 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 tıklayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kim daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın.